Arkadaşlar merhaba, 25 Haziran Cumartesi günü Ankara yarış programıyla birlikteyiz. Hepinize keyifli bir hafta sonu ve bol şanslar diliyorum. Abone olmayı da unutmayın diyorum lütfen. Kanalıma abone olun ve beğeni yapmayı da ihmal etmeyin deyip Ankara ile ilgili değerlendirmelerime geçiyorum. Ankara'da 8 koşulu bir program var. Altılı ganyan 3. koşuyla başlayacak. Saat 15.30'da 1600 metre çim pistte 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının koşacağı handikap 15 koşu. 2 tane tek var şablonumda. 5. ve 6. koşularda, yani 3. ve 4. ayaklar tek olacak. İlk ayakta 5 safkan çıkardım. İlki 2 numaralı Triple Hook, sonra 1 numaralı Cecil Hanım, 7 numaralı Casablanca, 3 numaralı Gölge ve son olarak da 6 numaralı Alekevoy'da son iki yarışında kötü olsa da bugün için bir sürpriz yapabilir burada. Sıralamam 2, 1, 7, 3 ve 6 altılı ganyanın ilk ayağında. İkinci ayağa geldiğimizde 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının 2000 metre kum pistte koşacakları handikap 16 koşu. 1 numaralı Balmeyda ile 3 numaralı Porsuk Kızı yarışa ekürü olarak katılıyor. Burada da yine 4 atı ayırmadan yazmanızı öneririm. İlki Kadir Demirel idaresindeki 3 numaralı, 2 numaralı 3 Güzel olacak. Sonra 8 numaralı Bersun Ateşi, burada sürpriz yapmasını beklediğim safkanlardan biri. 5 numaralı 1 Matra ve son olarak da ekürülerden 3 numaralı Porsuk Kızı'nı ayırmadan yazın derim. Sıralamam 2, 8, 5 ve 3. Üçüncü ayağa geldiğimizde 3 yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu 1900 metre çim pistte meydandan çıkmak için koşacaklar. İlk tekim buradaki Gökhan Kocakaya idaresindeki 3 numaralı Baltazar olacak. 2 sefer koştu ve özellikle ikinci koşusu şahaneydi. Bugün için bir şanssızlık yaşamazsa meydandan çıkacaktır. Tek diyorum 3 numaralı Baltazar için. Burada 5'li sıralı 5'li bahis var. Yanına önereceğim safkanlar 2 numaralı Altuğ Bey, 10 numaralı Ultra Shutter, 13 numaralı Hakabe ve 9 numaralı Sensation 5'li bahis için önereceğim taylardır. Ankara'da 6. koşu altılı ganyanında 4. ayağı Çankaya koşusu A3. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1500 metre kum pistte koşacaklar. Burada da banko önereceğim safkan 5 numaralı Osman Bey olacak ki çok formda safkanlar var burada.
1 numaralı Allöş'e baktığımızda 6 koşusunun 3'ünü kazanmış. Diğerinde ikincilik. Hitmank'e sahip tabelada King Berkay son 3 yarışını kazanmış. Maratoncu son 3 yarışını kazanmış. Osman Bey son yarışı çok daha sert grupta koştu. 6.lıkta kaldı. 6 numaralı Regatlis son 2 yarışını kazandı. Şahane performansları var. Çok güzel bir yarış izleyeceğimizi düşünüyorum. Ama çok zor da olsa, fotoda da olsa 5 numaralı Osman Bey'in rakiplerini geçmesini bekliyorum. Banko diyorum 5 numaralı Osman Bey için. 7. koşuya geldiğimizde kısa vade 8, 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1500 metre kum pistte koşacaklar. 8 safkan yarışa kayıtlı. En çok zorlandığım yarış burası oldu. Yani gelmeyecek bir atı yok bana göre. Geride kalan, öne çıkan bir at bulamadım. Dolayısıyla ben burası için H diyeceğim şablonuma. Sıralamam 3 numaralı Megastar, 8 numaralı Tumbul Çiçeği, 7 numaralı Tunç Dağ, 6 numaralı Bordo Mavi ve 2 numaralı Kadana olsa da dediğim gibi ben hepsini yazacağım. Sizin şu at burada kazanır dediğiniz bir at varsa mesaj olarak alta yazın arkadaşlar. Özellikle 7. koşuda tek tuttuğunuz bir safkan varsa yazın videonun altına. Ankara'da altılı ganyan son ayağı saat 18'de başlayacak. Kısa vade 7. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1600 metre çim pistte koşacaklar. 10 numaralı Santa ile 11 numaralı Li Plaki ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada da 3 safkanın yeterli olacağını düşünüyorum. İlki ekürülerden 11 numaralı The Plaki sonlarda çok etkili gelebiliyor. Yetiştirebilirse aynayı önde görebilir. Sonra 5 numaralı Sönmez Bey. Burada muhtemelen yüksek ganyanlı olacak bugün için. Ama daha önce çok daha parlak yarışları vardı. Bugün için kazanabilir. İyi koşmasını bekliyorum. 5 numaralı Sönmez Bey'in ve son olarak da Akın Sözen İdaresi'ndeki 9 numaralı Malkoçan çok daha sert gruplarda koştu. Yakın aralarla bitirdi. Yazmadan olmaz. Buradaki sıralamam 11, 5 ve 9 olacak arkadaşlar. Ankara ile ilgili değerlendirmelerim bu şekilde. Bahtınız açık olsun. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere.